Hüseyin'in oğlu Ali Ekber Susuz ve yaralı halda atasının yanına gelip dedi Atacağım ben susuzam Hüseyin kuru dodaklarını oğlunun alnına yapıştırdığıda Oğlu başa düştü ki atası ondan da susuzdu Hiçbir söz demedi Ayağa kalkıp meydana yollandı Nihayet onun parça parça olmuş bedenini Hüseyin avuşuna aldı. Ben özüm şahit oldum. Uşakların susuz olduğunu gördüm. Ben özüm de Peygamber evladına Xeyanet edenlerden biriydim. Ben ta gecesi Oranı terk edelim. Gecenin karanlığından istifade ederek kaçtım. <laughs> Zehra balasının düşmanı oldum. <gülüyor> <gülüyor>